Bugün Akinatör'le vs atacağız. Kim en çok puan alacak? 5'e ilk ulaşan kazanır. İlk karakterimiz söylemeyeceğim. Çünkü Akinatör'ün bizi dinlediği hakkında teori var. Eğer söylersem çıkarsa söylüyorum. Poppy Playtime'daki Poppy. Kız, evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Yani herhalde. Hayır. Bilmeyeyim ki. Hayır. Kırmızı saçlı. Evet. Yani hayır. Hayır. Yani zamanında. Hayır. Yok kırmızı. Yok. Kırmızı deri. Hayır. Hayır. Yok. Bilmiyorum. Hayır. Lan neye tıkladım ben kadar ya? Tövbe tövbe. Allah Allah. Lan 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 oğlum lan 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 lan. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bir dakika hemen girip geliyorum. Bana meydan oku, aklımı okuyamazsın. Poppy Playtime'da kalmıştık değil mi? Karakterin Türk mü? Hayır. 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 Herhalde yani. Hayır. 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 Bilmiyorum. Hatırlamıyorum çünkü. Hayır. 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 Bilgisayar. Hayır. Hayır. Undertale Nila. Evet. Hayır. Evet. Yani hayır. Yani insandı. Hayır. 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 Evet. Evet. Bildi lan. Evet. Akinatör 1, ben 0. Hatta 3'e ilk ulaşan kazansın. Ben üşenirim şimdi 5'e kadar oynamaya. Şimdi düşünsem en sonunda size açıklayacağım. Veri, veri, veri. Aha buldum. Hayır. Zamanında. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. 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 Atatürk. Adam. Akinatör 2, ben 0. Akinatör 1 puan da alırsa ben kaybedeceğim. Fun more fun. Bu ne lan? Tekrar oynayalım. Şimdi hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Tüh lan. Hayır.
Herhalde. Evet. Hayır. Yani bilmiyorum. Hayır. Sıkça şapka takar mı? Bazen. Hayır. Pençeleri yoktu lan. Neyse. Hani bilmiyorum. Herhalde giyiyordur. Bilmiyorum. Bildi lan. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Yani bir keresinde izlediğimde vardı. Herhalde. Bilmiyorum. Oğlum sen her şeyi biliyorsun. Vampir dedik, kurt adam kararına döndün. Kurt adam dedik, vampir kararına. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Tekrar oyna. Akinator ben bir, Akinator 2. Akinator bildi aslında. Neyse arkadaşlar, video bu kadarlıktı. Tüh lan, ben bu kadar süreceğini hiç tahmin etmemiştim.